Seni durduran tek şey korkularındır. Korkular insanı sevdiği işi yapmasından alıkoyuyor, esir ediyor. Eğer hayatta ne yapmak istediğini hala bilmiyorsan, tek yapman gereken şey aslında kendini tanıman. İşte yapmak isteyeceğin şey de o olacak zaten. Kendini tanıdıktan sonra anlayacaksın. Korkular hayallerimizi yıkar. Korkular ümidimizi yitirtir. Korkular hayatımızı sonlandıran şeydir. Ama korku aslında var olan bir şey değildir ki. Bunu beynimiz yaratır. Korku bir illüzyondur. Tıpkı hayaletlerin olmadığını bile bile sırf insanlar kafamıza bunu soktuğu için onlardan korkmamız gibi. Korkuları zayıf olan insanlar yayar. Korku zayıf insanlara mahsus bir unsurdur. Biz korkak değiliz. Biz eğer toplum sağa gidiyorsa sola gidenlerdeniz. Onların yaptığını yapmayın. Farklı olun. Korkularınla yüzleşmeyip konfor alanında pısırıkça durmanın sana kattığı şey ne? Bana bunu söyler misin? Sen neden başaramayasın? Eğer tarihte biri başardıysa sen neden yapamayasın? Burada bir söz vardır. History repeats itself. Sen ya hayallerini yaşarsın ya da korkularını. Her şey için çok geç kalabilirsin. Kaybedeceğin tek şey şu anda verdiğin kira ve altındaki araba olacaktır. 5 sene 10 sene sonra kendini düşünsene. Aile kurmuşsun, karın var, çocuğun var. O zaman nasıl risk alacaksın? Şu anda risk alma zamanı, şu anda harekete geçme zamanı. Eğer şu an harekete geçemiyorsan ileride daha çok risk olacak ve hiçbir zaman harekete geçemeyeceksin. Ve de o ellerine taktığın kelepçe o kadar güçlü olacak ki asla çıkartamayacaksın. Kıçının üstüne oturup hiçbir şey yapmandan korkmanı istiyorum. 60 sene sonra hiçbir yere ulaşamamak veya sevdiğin işi yapmadan ölmenden korkmanı istiyorum. Kabuslar görmeni istiyorum. Bu korkuyla motive olmanı istiyorum. Gelişememekten korkun. Yerinizde saymaktan korkun. İnsanlar hala neden basket oynadığımı düşünüyor ve soruyorlar. İnsanlar neden hala vücut geliştirme yaptığımı soruyorlar. Çünkü gelişmek dünyadaki en güzel şeylerden bir tanesi. Hayatta korkularım var. Hedeflerine ulaşamama korkusu, milletin ne düşüneceği korkusu, anne baba korkusu ve basit korkular. Roller coaster binmekten bile tutun, farelerden, kedilerden, köpeklerden korkmaya kadar. Her gün bir korkunuzla yüzleşmenizi istiyorum. Dediğim gibi bu hayatta ya hayallerini yaşarsın ya korkularını yaşarsın. Korkularının etrafından, kıyısından geçerek bu hayatta hiçbir yere varamazsın. Korkularının içinden geçmelisin. Korkularınla yüzleşerek ancak hayallerini yaşayabilirsin.